Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Kesin bilgi değil. Düşünün ki ben bir roman yazıyorum şu anda. Ama yazdığım romanda hani artık dizi filmlerde yazıyor ya, gerçek hayattan alınmıştır diye. Benim anlatacağım bu roman gerçek hayattan alınmıştır. Ben isim vereceğim. Onlar isim vermiyorlar. Ben isim vereceğim. Hiç benim o bakımdan korkum, endişem yok canlarım. 10 Aralık 2002. 3 Kasım seçimleri olmuş. AKP tek başına iktidar. CHP tek başına muhalefet. Çünkü mecliste sadece iki parti var. Ben Doğru Yol Partisi Genel Başkan Danışmanı olarak Tansu Çiller'e sadece 30 bin oya ihtiyacımız var. Sayın Başbakanım, lütfen Yüksek Seçim Kurulu'na başvuralım. İnanın en az 30 bin oy daha lehimize çıkar, barajı geçeriz. En azından AKP'nin tek başına iktidar olmasını önleriz diyorum. Ben o zamanlar Tansu Çiller'in itiraz etmeme sebebini mağlubiyeti kabul etmeye yormuştum. Değil mi? Düşünebiliyor musunuz? 30 bin oy daha, 30 bin oy, 176 bin sandık var. Asgari öyle ya da 136 bin sandık var ama sandıkların ya 30 bin sandıktan bir tane çıksa ya, bir tane Doğru Yol Partisi'nin lehine yanlışlık yapılmış deseler barajı aşıyor Doğru Yol Partisi. 65 ya da 70 milletvekili çıkarıyor. Evet. Öylesine bir şey. Ama dediğim gibi o zamanlar ben kafamdan bir senaryo falan da uydurmadım. Komplo teorisi girer diye de demek ki düşünmedim. Zaten Doğru Yol Partisi Genel Başkan Danışmanlığından da seçim bittikten sonra ayrıldım. İşte o seçimlerden yaklaşık bir ay sonra, işte 38 gün sonra ya 35 gün sonra Recep Tayyip Erdoğan milletvekili değil. Neden? Siyasi yasaklı. Seçimlere giremedi. Ancak 10 Kasım günü artık bir şeyi hepimiz biliyoruz. Siirt'te yani Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Hanım'ın şehrinde köylerden birinde sandık tamamen boş çıktı. Bir sandık tamamen boş çıkmış ise o seçim mahallindeki seçim iptal olunur, seçim yenilenir. Kural o, kanun o.
Burayı ne olur çok dikkatli dinleyin. Bir köyde sandık bomboş. Ama sadece köydeki seçimin normalde iptali ve sayılması lazım. Normalde değil mi? Ama bu milletvekili seçimi olduğu için o köy tamamı bir partiye oy verse bile seçimin sonuçlarını da etkilemiyor. İstanbul Belediye Başkanlığı seçimleri. İstediler. Dediler ki CHP'liler madem öyle şunu da iptal edin. Dediler ki o sandıkları iptal etsek de bir işe yaramıyor. Onu iptal etmediler. Sadece Büyükşehir Belediyesi'ni iptal ettiler. Değil mi? Hatırlıyorsunuz. Peki. Türkiye'den bahsediyoruz arkadaşlar. Buralar çok önemli. Bunu da bir tarafta tutun şimdi aklınızda. Siirt'te bir tek köyde bir sandıktan bir tane bile oy çıkmadı. Peki. Dolandırıcılıktan, sahte evraktan, insanların ihfal etmek, yani akıllarını kandırmasından, şundan bundan bir sürü bir sürü suçlamayla Türkiye'nin sözde en büyük zengin otomobil fabrikaları kuracak olan iş adamlarından Fadıl Akgündüz hapse mahkum oldu. Ama Yüksek Seçim Kurulu hapse mahkum olan, yani siyasi yasaklı olan, hakkındaki hüküm kesinleşmiş olan Fadıl Akgündüz'ün seçimlere katılmasına izin verdi. Nereden? Siirt'ten. Bunları yazın bir tarafa şimdilik. Not edin lütfen. Çok olursa geri dönüp tekrar dinlersiniz buralarını. İşte bunları artık biliyoruz ama. Yani seçmenler, gazeteciler, bizler, yazarlar bu gerçekleri biliyoruz. Ne olacak diye de merak eden var mı derseniz yok, merak eden kimse yok. Neden? Recep Tayyip Erdoğan siyasi yasaklı abi. Yani de ki Siirt'teki o köy yüzünden bütün Siirt seçimleri iptal oldu. Deyin ki Jet Fadıl'ın bu adam hüküm giymiş ya dendi. Mecliste milletvekilliği düşürüldü. Bir tek milletvekili ya. Ne olur? Seçim mi yenilenir? Yok, hayır, seçim yenilenmez. Hiçbir şey olmaz. Normal şartlardan bahsediyorum. Normal şartlardan bahsediyorum. İşte bunlar dursun aklınızda. Neden olmaz? De ki olsa bile Recep Tayyip Erdoğan yasaklı seçime giremez. Peki. 10 Aralık 2002'de milletvekili bile olmayan Recep Tayyip Erdoğan Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Bush'un misafiri olarak Beyaz Saray'da. Milletvekili değil. Amerikan tarihinde yok. Milletvekili değil. Evet, AKP Genel Başkanı. Ama milletvekili değil. AKP Genel Başkanı ama milletvekili Başbakanlık koltuğunda kim oturuyor? Abdullah Gül oturuyor. O AKP Genel Başkanı değil ama Başbakan Abdullah Gül. Bush başbakanı davet etmiyor. Ülkenin başbakanını davet etmiyor. Kimi davet ediyor? AKP Genel Başkanı davet ediyor. Siyasi yasaklı AKP Genel Başkanı'nı davet ediyor.
O günkü konulardan bir tanesi Bush Erdoğan'a Irak'a askeri operasyon düzenleyeceğini anlatıyor. Grubunuz üzerinde etkiniz diyor çok diyor Erdoğan. Ne dersem yaparlar diyor. O halde diyor siz grubunuzu etkileyerek bizim Irak'a yapacağımız, düzenleyeceğimiz askeri operasyona Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak ve silahlı kuvvetleri olarak destek verecek misiniz? Veririz diyor Erdoğan. Bush'un ağzı kulaklarına varıyor. O kadar keyifli. Sonra o anda akla gelmiş gibi <laughs> sahi diyor ya. Ama diyor siz siyasi yasaklıydınız değil mi diyor. Evet diyor. Erdoğan tabii haliyle. Erdoğan demiyor, danışmanları diyor. Neyse diyor. Galiba tahmin ediyorum yakında diyor sizde iktidarda bazı değişiklikler olacak diyor. <laughs> Sen başbakan olacaksın diyor. Öyle diyor. Bush diyor. Niçin diyor? Ben ikna ederim ve Irak'a düzenleyeceğiniz askeri operasyonda size yardımcı oluruz. Söylemek istediği o. Yani başka ne olabilir? Ve tabii ki Erdoğan Türkiye'ye dönüyor. Erdoğan o olaydan Türkiye'ye döndükten bir süre sonra Recep Tayyip Erdoğan'la Beylerbeyi'ndeki Sabancı Polis Okulu'nun lokantasında buluşuyorlar. Şimdi canlarım senaryo nasıl gelişebilir? Bir, Bush Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağını söyleyip KK'yı attıktan sonra yakında Türkiye'de iktidarda değişiklikler olabilir derken CHP iktidar olacak hali yok ya. Nasıl olur değişiklik? Abdullah Gül gider ya da mevcut başbakan gider, yerine Erdoğan gelirse olur. Erdoğan nasıl olur peki? Bizim anayasamıza göre milletvekili olmayan birisi başbakanlık yapamıyor. Evet, öyledir. Bizde bakanları dışarıdan atayabilirdiniz parlamenter sistemde ama başbakan mutlaka milletvekili olmak zorundaydı. Bush bu sistemi bilmeyebilir mi? Elbette biliyordur. Buna rağmen niye Erdoğan'a diyor ki iktidar değişecek, Türkiye'de değişebilir diyor? Demek ki Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılması, kaldırılacağı önceden konuşulmuş, anlaşılmış. Ya Deniz Baykal'ın bile her şeyden haberi var. İşte o Beylerbeyi'ndeki toplantıda da Deniz Baykal'la Erdoğan anayasa değişikliğini ve Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağının kaldırılmasını konuşuyorlar. Şimdi bir bilgi değil, bir bilgi değil. Ben sadece yine size tahminlerimi söylüyorum, bir senaryo yazıyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Baykal'a gelin benle ilgili siyasi yasağın kaldırılmasını getiren anayasa değişikliğini mecliste beraber yapalım. İki parti bunu beraber gerçekleştirelim. Aksi halde içinizden 15 arkadaş benim siyasi yasağımın kaldırılması için anayasa değişikliğinin lehinde oy kullanacak dediği rivayet olunur. <laughs> Bilmiyorum abi demiş olabilir yani. Ki 15 milletvekili anayasa değişikliğine yetiyor o zaman. Evet. Deniz Baykal'ın bu olayı grubuna böyle anlattığı, arkadaşlarımızdan fire vermektense gelin hep beraber biz de bu arkadaşın seçim siyasi yasağının kaldırılması için oy kullanalım ve bu da meclise girsin deniliyor. Demokrat CHP anayasa değişikliğine oy veriyor. Eş zamanlı olarak ne oluyor canlarım benim? Tabii ki Siirt'teki o bir tek köyde, bir tek köyde bir tek sandık, bir tek sandık. Aslında o bir tek sandıkta oy var, kullanılmış oy ama o sandığın oyları öyle boşaltılmış ki mazbata yeniden yazılmış derler. Sıfır oy. Siirt'teki bütün oylar iptal ediliyor. Bir tek köy yüzünden Siirt'teki bütün oylar hepsi iptal edildi. Ama seçim yenilenmesi şartı yok. Neden? Bir tek milletvekilliği. Ya da Siirt'te de 3 milletvekili. 3 milletvekili için seçim yenilenir. Hayır, seçim yenilenme kararı alındı. Jet Fadıl tutuklandı, hapse atıldı, milletvekilliği düşürüldü. Recep Tayyip Erdoğan'a aday olma şansı açıldı yani. Ama Adalet AKP'nin bir milletvekili var. Mervan Gül. Mervan Gül istifa ettirildi. Milletvekilliğine istifa ettirildi. Hayda. AKP de bir aday göstermek için bir şans elde etti. Bir aday gösterildi. Kim? Recep Tayyip Erdoğan. Hı? Düşünün. Çok düşünün. Ben 20 yıldır düşünüyorum. 20 yıldır düşünüyorum. Tansu Çiller 30 bin sandıktan birer oy çıksa barajı aşarız dediğimde bana neden hayır dediğini artık çok iyi anlıyorum. Bu tamamen, bakın tamamen şimdiki aklıma göre bakıyorum. Tamamen bir kurgulanmış oyunmuş. Siirt'te bir köyde hiç oy kullanılmaması, Siirt milletvekillerinden birinin milletvekilliğinin düşürülebilecek şekilde hükümlü olduğu bile bile seçime sokulması, nitekim sonra da milletvekilliğinin düşürülmesi ve yerine seçim yapılması.
Ve eş zamanlı olarak AKP'den bir milletvekilinin istifası. Siirt milletvekilinin. Siirt milletvekilinin. İsmi İstanbul, <laughs> İzmir değil. Siirt milletvekilinin istifa etmesi ve onun yerine Recep Tayyip Erdoğan gelmesi. Türkiye'nin kaderi değişti. Bir ülkenin kaderi değişti, kaderi. Ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamayız. Biz adeta millet olarak kaşındık canlarım. Bunda Türkiye'yi o hale getiren Doğru Yol Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokratik Sol Parti, Fazilet Parti, yani eski Refah Partisi, eski Saadet, eski Milli Selamet Partisi falan ne giderseniz gidin. Anavatan Partisi. Bütün bu partiler, SHP, bütün hepsi o günlerde MHP, MHP. Bütün hepsinin rolü var. Bütün bu partiler birileri tarafından adeta uzlaştırılmış gibi ülke erken seçime götürüldü. Eğer Türkiye 2002'de erken seçime gitmeseydi Kemal Derviş'in programı harika neticeler alıyordu. Yıllık %140 olan enflasyon %32'ye düşmüştü. 2002 senesi itibariyle 2003 vardı, 2004 vardı. Çok büyük ihtimalle enflasyon tek haneye düşmese bile %10'lara falan düşecekti. Türkiye'nin önü açıktı. Oluk oluk para gelecekti. Devlet Bahçeli'ye verilen görev erken seçime götür memleketi. Erken seçime götürdü memleketi. Ve CHP ile AKP haricindeki bütün partilerin hepsi barajın altında kaldılar. Meclis sadece iki partiden oluştu. Neden? Aksi halde Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi yasağı kaldırılamazdı. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakan olması çok önceden zaten kafaya konulmuştu. Niçin? Cesaretliydi. Gözü karaydı. Çok kolay etkileniyordu, çok kolay kandırılıyordu. Zaten kendisi de bunu daha sonra ilerleyen günlerde itiraf etti ve çok itirazlıydı. Muhteristi yani. Gücü seviyordu. Hele bir de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı "Hey George" demekten büyük keyif alıyordu. Kasımpaşa'dan çıkmış bir yoksul çocuğu belediye başkanı olmadan önce Çamlıca'da bir gecekonduda kirada oturuyor. Düşünebiliyor musunuz? Ayıp mı? Hayır, hiç ayıp değil. Aksine olağanüstü bir başarı. Ama o çocuk Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na "Hey George" diyor ya. Versene borç.
Canlarım, milletler layık oldukları şekilde idare olunurlar. Benden bu gece bu kadar. Enseyi her şeye rağmen lütfen karartmayın. Lütfen umutlarınızı kaybetmeyin. Hele ülkenize olan umudunuzu, ülkenizden, ülkenizin geleceğine olan iyi niyet duygularınızı asla kaybetmeyin. Bir kez daha söyleyeyim. 19 Mayıs 1919 günü Mustafa Kemal o Bandırma vapuruna bindiğinde Osmanlı'nın hali bugünkü Türkiye'nin halinden bin beterdi. Bin beterdi. Mustafa Kemal çıktı. Yepyeni bir devlet yarattı. Yedi düveli de yendi. Hepsini topraklarımızdan kovdu. Bize bugünkü bu cennet vatanı emanet etti. Biz bu emanete hıyanet etmeyiz. Biz bu emanete hıyanet edecek olanların da her şeyi fitil fitil burnundan getiririz. Sakın merak etmeyin. Nasıl mı getiririz? Sandıklarda getiririz. Seçimde getiririz. Bütün meselemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hukuk devletine tekrar dönüş yapması. Bağımsız yargımız olduktan sonra, hukuk devleti olduktan sonra, laik sistem konuduktan sonra korkmayın. Ve bunlar olacak. Bunlar olacak. Türkiye asla ve asla anayasanın ilk üç maddesini değiştirmek zorunda kalmayacak. Bu mevcut anayasayla harikalar yaratacağız. Lütfen not ediniz canlarım. Lütfen not ediniz ve bana lütfen inanınız. Evet, bir kez daha hepinizi çok seviyorum. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim ve enseyi karartmayın.